Ayetler genellikle sonlarında bir Esmaül Hüsna, Allah'ın bir vasfıyla biter ki onlar Allah'ın güzel isimleridir, Esmaül Hüsna'dır deriz. Ancak oradaki güzellik bir teknoloji vasfıdır. Öyle bir okşama, o çok güzel, bu isimleri çok sevdim değil. Bir teknolojiyi anlatır. Güzel yani La ilahe illallah gerçeğine uygun bir teknoloji, güzel isimler ve genellikle de çift biter. Hepsi çok manalı ve çok yüksek standartta bir mühendisliği ve teknolojiyi haber verir, anlatır. Belki bugüne kadar çok hikayesel, şiirsel yaklaşılmış olabilir, İdraklar yeterince kavrayamadığı için. Ama bundan sonra Kur'an ayetlerine çok teknolojik yaklaşılacak. Çünkü ancak o zaman insana hitap edebilir, görülecek.